Herkese yepyeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Bugün sevdiğiniz içeriklerden biriyle karşınızdayım. Sizlerle son zamanlarda yaptığım alışverişimi paylaşıyor olacağım. Bazıları çok geç geldi, o yüzden video bayağı gecikti. Ama gelenlerden de bazılarını kullanmaya başladım. Fikirlerim oluştu. Onları da size aktarıyor olacağım. Bu arada videoda gösterdiğim ve bulabildiğim bütün ürünlerin linklerini aşağıda açıklamalar kutusunda bulabilirsiniz. Ayrıca yine linki yorumlar kısmına da sabitliyor olurum. Oradan bakabilirsiniz. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede hem beni desteklemiş olursunuz hem de yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok sevinirim. Hadi şimdi hemen videoya başlayalım. Ürünlerin hepsini şöyle bir gratis kolisinde birleştirdim. Gerçekten çok fazla şey var gibi görünüyor. Bu kadar aldığımı hatırlamıyorum. Şimdi elime ilk gelenle başlıyorum. İlk olarak galiba markanın adı Free Spirit. Ben bunu Trendyol'dan aldım. Tattoo Lipstick olarak geçiyor. Bunlar aslında birer tint. dört tane farklı rengi var. Ben karışık olanını aldım. Multicolor olarak geçiyor. Şöyle içerisinden kulak çubuğu şeklinde rujlar çıkıyor. Bunları Instagram Reels kısmında denedim. Ve gerçekten çok beğendim. İçerisinden toplam yirmi adet çıkıyor. Bir tane de yanında ekstra hediye olarak gönderiyorlar. Bendekinin içerisinde toplam dört farklı renk var. Nude var, Rose Red var, Pink var ve Red var. Bunları bayağı beğendim. Böyle dudağınızda sanki dövme varmış gibi renk bırakıyorlar ve asla bulaşmıyorlar, suyla da çıkmıyorlar. Çok beğendim. Revolution'ın yeni dudak maskeleri çıkmış. Şöyle üçlü olarak satılıyor. Bundan aldım. Bir tanesi Lemon Meringue olarak geçiyor. Diğeri Cherry Waffle olarak geçiyor. Diğeri de Sticky Toffee Pudding olarak geçiyor. İsimleri de kokuları da şahane. Şu şekilde görünüyorlar. Ambalajları da çok tatlı ve kokuları hakikaten müthiş. Bunu bir kere denedim. Nasıl bir yapısı var biliyor musunuz? Bayağı jöle gibi. Dudağınıza uygularken de jöle gibi hissediyorsunuz. Asla kremsi bir yapısı yok. Çok ilginç. Güzel de nemlendirdi ilk denediğimde ama birazcık daha deneyimlemek istiyorum açıkçası. Ama çok tatlı görünüyorlar gerçekten. iki bin yirmi birin favori cilt bakım ürünlerine de koyduğum Rovectin Clean'in Lotus Water Cream isimli bu nemlendiricisinden tekrar aldım. Bendeki azalmıştı. Yedekte bulunsun istedim. Stoklara da çok zor giren bir nemlendirici. O yüzden bulunca kaçırmak istemedim. Çok memnunum. İçeriği tertemiz. Silikon, dimetikon hiçbir şey yok içerisinde ve oldukça da besleyici bir içeriği var. Bütün cilt tiplerinin seveceği bir nemlendirici bu. Kesinlikle ağır değil. Asla yapışkanlık hissi yok. O yüzden bundan tekrar aldım. Bir de farklı bir krem daha aldım. Bu maxx Clinic markasının yüzde beş melatonin içeren kremi. Ben yirmi beş gram olanını, yani küçük boyunu aldım. Fakat hani uzun da bir süre gidecektir. Bunu Ojem Rujum Rimelim Nihal Kanık'ın önerisiyle almıştım. O bu ürünü ben yaşlanmak istemiyorum ürünü olarak tanıtıyordu. O yüzden ben de merak edip aldım ve çok memnun kaldım. Bir süredir kullanıyorum bunu. Yaklaşık iki üç hafta falan oldu. Tabii ki etkilerini gözlemlemek için biraz erken fakat ilk izlenim olarak şunu söyleyebilirim.
Uyandığınızda cildiniz dinlenmiş, böyle berrak ve çok güzel duru bir şekilde uyanıyorsunuz. Çok memnun kaldım. Yağlı ciltleri bir tık yağlandırabilir fakat bu zaten gece uyguladığınız bir krem. Ben bunu haftada iki ya da üç kere uyguluyorum. Bu sayede de uzun süre gidecektir çünkü pahalı bir krem. Fakat ben şu an ilk izlenim olarak etkilerinden çok çok memnunum. Ve iki bin yirmi bir senesinin favori makyaj ürünlerinde paylaştığım Karme Glitters'tan yine bir sürü glitter aldım şu şekilde. Bu arada bu markanın sahibi benim üniversiteden arkadaşım. O yüzden gönlünüz rahat, içiniz rahat bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Şunların güzelliğine bakar mısınız ya? Delireceğim. Bunlar da bu kalemun pigment olarak geçiyor. Yansımalı tonları var. Bunları gözünüze kaçmamasına dikkat edecek şekilde N Y X'in glitter yapıştırıcısıyla ya da kirpik yapıştırıcısıyla makyajlarınızda kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda tırnaklarınızda nail art olarak da kullanabilirsiniz. Ve eğer epoksi reçineden ürünler yapıyorsanız onlarda da çok güzel oluyor. Ben çok çok seviyorum. Be Beauty markasının yeni bir duş köpüğü çıkmış. Çok merak ettim. Bundan aldım. Strawberry Cupcake olarak geçiyor. Temizlemesinden memnun kaldım fakat ufak bir hayal kırıklığı yaşadım. Strawberry Cupcake deyince ben harika ötesi bir koku bekliyordum fakat beklentimi karşılamadı. Böyle çok çok uzaklardan gelen bir kokusu var. Ama bayağı büyük bir şişede üç yüz mililitrelik bir ürün ve böyle kullanması da oldukça keyifli. Direkt çalkalıyorsunuz ve elinize sıkıyorsunuz. Direkt köpük şeklinde geliyor. Revolution'ın yeni çıkan Creator Revolution Royal Color isimli bu far paletini aldım. Hatta size de videosunu hazırladım. Şu an gözümde gördüğünüz makyajı da bu paletle yaptım. Gerçekten çok güzel bir palet arkadaşlar. Eğer renkli makyajları seviyorsanız bu palete bakın derim. İçinde yirmi dört tane renk var ve renklerin güzelliğine bakın. Harika ötesi duruyorlar. Kocaman da bir aynası var. Ben çok beğendim bunu. Biliyorsunuz son zamanlarda uygun fiyatlı bir oje kurutucusu arıyorum. Ve arkadaşımın önerisiyle Flormar'ın Gel Look Top Coat isimli bu ürününü aldım. Bu aslında oje kurutucu olarak geçmiyor fakat ojenizi hıp hızlı bir şekilde kurutuyor ve tırnaklarınızı jel tırnakmış gibi gösteriyor. Hatta şu anda da tırnaklarımda o var ve ben ojeyi kurutma hızına hayran kaldım. Son zamanlarda denediğim oje kurutucular arasında Roche ve Seche Vite'ye en yaklaşan bu oldu. Gerçekten çok memnun kaldım ve ojeleriniz de uzun bir süre dayanıyor. Yani artık ben ojelerimi sıkılıp değiştirmeye başladım. Çok çok memnun kaldım. Sizlere de tavsiye ederim. Az önce gösterdiğim bu melatonin kremi ile aynı markadan, yani maxx Clinic markasından bir temizleyici aldım. Bu temizleyicilerden aslında üç çeşidini benim alışverişlerimde farklı farklı zamanlarda yanında göndermişlerdi tester olarak ve o kadar beğendim ki gittim hemen büyük boyunu aldım. Öncelikle oldukça bereketli bir ürün, onu söyleyeyim. Evet, fiyatı pahalı fakat fiyatını hak ediyor. Bu tam olarak ne biliyor musunuz? Oil foam diyor fakat Yağla alakası yok. Hiç yağ olarak düşünmeyin. İlk elinize sıktığınızda jel formda bir sıvı geliyor. Elinize döktüğünüzde direkt makyajınızı temizlemeye başlıyorsunuz. Ardından birazcık suyla ıslattığınızda o köpük yapıya dönüşüyor. Ve cildinizde ne bir kalıntı ne bir yağ, hiçbir şey kalmıyor. Yani aslına bakarsanız çift aşamalı temizliği tek adıma indiren bir ürün bu. Çok beğendim. Asla gözlerimi yakmadı, buğulandırmadı. üç farklı çeşidini denedim. Hatta bununla birlikte dört olmuş oldu. Bu en beğendiklerim oldu. Kalendulalı. Bunun üzerinde kuru ve hassas ciltler için olduğunu söylüyor. Gerçekten çok beğendim. Eğer böyle bir ürün arayışındaysanız ve makyajınızı çıkarmaya üşeniyorsanız yağ bazlı temizleyici üstüne normal temizleyici şeklinde buna bakmanızı tavsiye ederim. Çok çok beğendim. Pastel'in yeni ürünleri çıkmış. Bunlardan aldım. İlk olarak Duo Blush Set olarak geçiyor. Şöyle bir allık paleti ikili. Bronzer and Highlighter Set olarak geçen bir ürünümüz var. Bir de altılı far paletinden aldım. So In Love Bronze Age'miş bendeki. Şöyle kahve şeftali tonlarında bir palet. Aslına bakarsanız şu zamana kadar Pastel'in denediğim hemen hemen hiçbir far paletinden memnun kalmadım. Fakat sizler denememi istiyorsunuz Pastel'in ürünlerini. O yüzden sizler için denemek istedim. Aralarında en hoşuma giden bu oldu. Bronzer'ın rengi de aydınlatıcının rengi de çok güzel gözüküyor. Bu arada bendeki Sunkissed Natural Bronze and Soft Glow olanı. Allık paletinin bendeki rengi de Hot Pink olanı. Allıklardan biri mat, biri ışıltılı bu arada. Revolution'ın son zamanlarda dokuzlu far paletleri çıktı. Harley Quinn, Batman, Joker gibi. Ben bunlardan Harley Quinn olanını aldım. Çok heyecanlıyım. Renkleri o kadar güzel gözüküyor ki. Özellikle şu iki ışıltılı renge aşık oldum. Onlar diğer ışıltılı renklerden daha farklı. Böyle glitter gibi duruyorlar. Umarım pigmentasyonu güzeldir. Ambalajı falan da o kadar tatlı ki. Ocean markasından set halinde dörtlü takma tırnaklar aldım. Hatta bunlardan şu siyah mermer desenli olanı denedim. Şuraya bir yere koyarım. Çok güzel görünüyorlar. Zaten bilenler bilir, mermer desenine ayrı bir zaafım var. Bunların içinden kendi yapışkanı da çıkıyor. Fakat böyle şey bir yapışkan. Hani küçük hafif tabloları tutturmak için çift taraflı bir yapışkan olur ya, ona benziyor. Eğer böyle birkaç saatliğine, ne bileyim böyle bir akşam yemeği olur, düğün olur, onun için kullanacaksanız o içinden çıkan yapışkanla yapıştırın derim. Ama eğer uzun süre kalsın istiyorsanız ayrı olarak bir tırnak yapıştırıcısıyla kullanmanızı tavsiye ederim. Çok güzel duruyorlar. Boyutları bence harika. İlk uyguladığınızda böyle tabii ki değişik hissediyorsunuz o yabancılık hissiyatından dolayı. Fakat alıştıktan sonra harika oluyorlar. Ay muhteşem bir kaş jeli keşfettim. Lux Visage isimli. Sanırım böyle okunuyor. Üzerinde böyle Rusça bir şeyler yazıyor. Bunu öyle Trendyol'da gezinirken tesadüfen gördüm. Üzerinde de böyle Super Fix on iki saate kadar kalıcı falan deyince hadi dedim alayım deneyeyim. Hani nasıl çıkacak bilmiyorum ama çok da umutlu değildim açıkçası. Ama harika bir şey çıktı arkadaşlar. Yani Beni biliyorsunuz, N Y X'in The Brow Glue'sunu tek geçiyordum. Yani kaşınızı bunun kadar sabit tutan bir şey olmadığını düşünüyordum. Fakat bu onu bile solladı diyebilirim. Gerçekten çok güzel ve fiyatı ondan da uygun. Şu şeffaflığının gidişinden anlıyorsunuzdur zaten. Aldığımdan beri sürekli bunu kullanıyorum. Bu arada uyguladığınızda kaşlarınızı biraz sertleştiriyor, haberiniz olsun. Fakat yani ertesi güne kadar sabit tutuyor. Yılbaşı akşamı bunu denedim ve yılbaşı akşamı maalesef makyajımla uyuyakaldım. Ertesi gün hala kaşlarıma hiçbir şey olmamıştı. İki haftadır falan da kullanıyorum. Kaşımda herhangi bir kaş dökülmesine de yol açmadı. Çok beğendim. Eğer hiçbir kaş jeli kaşlarımı sabit tutmuyor ve beyazlık bırakıyor diyorsanız buna bakın. Kesinlikle beyazlık falan bırakmıyor bu arada bu. Mix Up markasının bir sürü fırçası çıkmış ve bunların hemen hemen hepsini aldım galiba. Toplam şöyle göstereyim, on tane fırçasını aldım. Sadece bir tanesinin fırçasını açıp dokundum ve gerçekten yumuşak görünüyorlar. Çok heyecanlıyım. Sizlerle yeni bir uygun fiyatlı fırça keşfetmiş olabiliriz. Bunların hepsini bir videoda birlikte inceleyeceğiz zaten. Çok güzel bir parfüm keşfettim. Hemen onu göstereceğim size. Acqua di Polo markasının My Love isimli bu parfümü. O kadar güzel bir kokusu var ki eğer şekerli kokuları seviyorsanız bence buna bakın. Sık sık da indirime giriyor. yüzde elli indirimde elli iki liraya falan geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ve kokusunun kalıcılığı muhteşem. Hiç böyle bir beklentim yoktu. Kargo geldiği an ilk sıktım. Akşam yatana kadar hala kokusu devam ediyordu. Biraz yoğun bir kokusu var. Hani eğer yoğun kokulardan hoşlanmıyorsanız bence bu sizlik değil. Ama eğer kendini belli eden ve şekerli kokulardan hoşlanıyorsanız kesinlikle bakın derim. Hask markasını ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. iki bin yirmi bir saç bakımı favorilerimde de yine bu yılda gördünüz. Ve yeni bir ürünü çıkmış. Nemlendirici şampuan olarak geçiyor. İçerisinde Hindistan cevizi yağı varmış, argan yağı varmış, vitamin E varmış ve bukle aktive edici içerikler varmış. Sülfat yok, paraben yok. Tamamen temiz içerikli bir şampuan. üç kere kullandım. Gerçekten çok hoşuma gitti. Saçlarınızı hakikaten nemlendirdiğini hissediyorsunuz. Çıktıktan sonra da böyle birkaç bir şey sürdükten sonra çok kolay bir şekilde taranıyor. Bu arada ben saçımı düzleştirerek kullanıyorum ama normalde benim saçlarım dalgalı ve düzleştirmediğim zaman da o dalgalarının belirginliğini hissettim. Çok beğendim. Size geçenlerde bahsetmiştim. Elensilia'nın bir serumundan inanılmaz memnun kaldım. Yani bu kadar kısa sürede bu kadar etki eden bir serum daha görmemiştim, kullanmamıştım. Ve aynı markanın bu sefer göz kremini de aldım. Kullanmaya da başladım, epey de oldu hatta. Bu da aynı serumu gibi içerisinde yüzde seksen oranda Fransız kolajeni içeren bir ürün. İçerisinde aynı zamanda peptit de var. İnce kırışıklıklarımda hafif hafif etki ettiğini gözlemlemeye başladım. Yani vazgeçemeyeceğim göz kremlerinden biri oldu. Eğer böyle göz çevrenizde kırışıklıklar ortaya çıkmaya başladıysa ve bunun için bir önlem almak istiyorsanız Önerim budur. Aa, bir de Pastel'in yeni çıkan bu renkli maskaralarından aldım. Ben pembe olanını aldım. Çok merak ediyorum. Bir sürü farklı rengi vardı. Yani şu aldığım bronz paletle uyar mı bilmiyorum ama hepsini aynı videoda deneriz. Biliyorsunuz sizlerle yakın bir zamanda Physicians Formula'nın bu Butter Believe It isimli hem fondöten hem concealer olarak kullanılabilen ürününü incelemiştik birlikte ve ben bu fondötene aşık oldum. Bunda Fair rengini almıştım. Birazcık daha böyle yaza doğru da kullanabileyim diye yedekledim ve bu sefer Fair to Light rengini aldım. O kadar beğeniyorum ki bu fondöteni, gerçekten müthiş bir şey ve özellikle maskeye bulaşmaması süper. Ve sizler benden tüm koleksiyonu incelememi istediğiniz için gittim bulabildiğim bütün Physicians Formula'nın yeni ürünlerini aldım. Ha, bir de şeyini denemiştik. Bu neydi yine, Butter Believe It miydi? E, makyaj bazını, ondan hiç memnun kalmadım. O yüzden iade etmiştim. Onun dışında diğer ürünlerinden aldım. İlk olarak şöyle Matte Monoi Butter Bronzer isimli ürününden aldım. Zaten Physicians Formula'nın bronzerına bayılırım. Bu da onun mat olan versiyonuymuş. Biliyorsunuz o klasik bronzerında böyle ışıltı demeyeyim de yani bir hafif canlı gösteren bir e, sedef gibi bir şey vardı. Asla simsim değildi. Bakalım bu tamamen mat olanı nasıl olacak? Onun dışında Diamond Dust isimli şöyle bir aydınlatıcısını aldım ve buna dokundum. Çok değişik bir yapısı var. Sephora'ya bir gittiğimde Fenty Beauty'nin bir aydınlatıcısına dokunmuştum. Tamamen onun yapısında böyle dokunurken sanki hiçbir şeye dokunuyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Aynı zamanda da böyle yağımsı bir hissiyat da geliyor. Tamamen simden oluşuyor bu arada bu. Ve yeni bir eyeliner'ı çıkmış Matte Monoi serisinden Butter Eyeliner olarak geçiyor. Bakalım nasıl olacak. Butter Believe It Skin Mist isimli bir de yüz misti çıkmış. Bundan da aldım. Ve bir de Rose All Play isimli far paletinden aldım. Renkleri şahane duruyor. Bunları da yine sizinle bir videoda deneyeceğiz. Onun dışında Beaulis'ten birkaç ürün aldım. Yine bunları da denememi siz istediniz. Fascinated isimli bu far paleti. Yani şaşırttı beni açıkçası renkleri. Beaulis'ten bu kadar bile renkli far paleti beklemiyordum. Ne yalan söyleyeyim. Yeni çıkan Bright It isimli dudak yağından aldım. B B kremi çıkmış. Beautify It isimli bundan aldım. Bunda ne rengini almışım? yüz otuz dokuz Medium Beige rengini aldım. Umarım uyar. Ve bir de yeni çıkan krem allıklarından aldım. Bloom It isimli. Ben üç yüz kırk altı numara Pinky Punch rengini aldım. Çok tatlı tüp şeklinde. Bu Maybelline'in tüp şeklinde krem allıkları vardı ya, onlara benziyor bayağı. Bakalım yapı olarak da benziyorlar mı? Şahane ojeler aldım. Flormar'ın Jelly Look serisinden. Bu Jelly Look serisini zaten çok seviyorum. Renklerin birlikte uyumu bile o kadar güzel ki bunları ilk aldığımda hepsini uyguladım bir elime. Bunun numarası J L yirmi Rich Purple rengi, J L otuz sekiz Sangria rengi, J L sıfır yedi Ruby rengi, J L on sekiz Ocean Blue rengi.
Ay bir de şu tırnaklarımdaki rengini aldım. Bunun da adı Light Grey olarak geçiyordu. Diğerlerinin de uygulanmış halini ekrana koyarım. Rimmel London'dan iki ürün aldım. Bir tanesi Scandaleyes serisinden sıfır sıfır dört Cobalt Blue isimli bu göz kalemi. Rengi o kadar güzel ki. Çok güzel bir mavi tonu. Bir de Lasting Finish Lipstick serisinden yedi yüz on Get Dirty isimli rujunu aldım. Bunu da hemen size göstereyim. Max Factor'dan de bir ruj aldım. Bu sanırım yeni çıkmış. Color Elixir Soft Matte olarak geçiyor. Ben bunlardan sıfır kırk Soft Berry rengini aldım. Hemen bunu da göstereyim uygulayıp. Bu da böyle birazcık e, köpük yapıya benzeyen rujlardan sanıyorum. Daha denemedim bu arada bunları. Bee Beauty'nin alüminyum içermeyen deodorantları çıkmış. Bunlardan aldım. Powder isimli olanı bendeki pudrasız ve alüminyum içermiyormuş. Henüz daha hiç denemedim. Bir bakalım kokusuna birlikte. Hmm, böyle ferah, temizlik kokan bir koku. Yani çok pudra pudra gibi gelmedi bana ama hani duştan yeni çıkmışsınız etkisini verecek olan bir deodorant gibi duruyor. Bir de yine Bee Beauty'nin Summer Breeze Tropical Summer Saç Parfümü isimli şöyle bir ürününü buldum. Bundan aldım. Ekstra parlaklık, hoş kokusu ile saça ferahlık verir diyor. Bir de buna bakalım nasıl kokuyormuş. Aa, çok güzel kokuyor. Gerçekten yazı çağrıştıran bir kokusu var bu arada. Ay bir de size şu küpeleri göstereceğim. Yani kozmetikle alakası yok belki ama çok sevdim ve sizin de seveceğinizi düşünüyorum. Şöyle şeker küpeler buldum. Üzerlerine sweet yazıyor ve renklerinin geçişlerine bakar mısınız? Delireceğim gerçekten, o kadar güzel ki. Ve yakından baktığınızda da böyle üzerinde küçük küçük simler var. Ve benim son zamanlarda yaptığım alışverişim bu şekildeydi. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Hangi ürünlerin videosu önce gelsin aşağıya lütfen yorum olarak bırakın. Çünkü biraz kafam karıştı açıkçası. İlk olarak bir aksilik olmazsa bundan bir sonraki videoda Revolution'ın yeni far paletiyle yaptığım bu göz makyajının videosu gelecek. Ondan sonraki sıralamayı da sizlerin yorumları belirlesin. Yorumlarınızı heyecanla bekliyorum. Videodan ayrılmadan önce de eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok çok sevinirim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.